İstanbul muhafızları, korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Bunu da al bakalım. Bunu da al. Ne?
Biraz ağır olmadı mı patron?
Şunu da şöyle koyalım. Evet.
Patron, kollarım koptu. Sen de bir şeyler alsana.
Paylaştırıyorum işte Azmi. Oyun bozanlık yapma. Bana da bu kaldı. Hadi yine iyisin Azmi. Sana yardım etmesem ne yapardın acaba? Piknik yapmaya bayılıyorum arkadaş. <laughs>
Arkadaşlar sofra hazır.
Geliyoruz, çok az kaldı. Ali, ipi sıkı bağlaman lazım, unutma.
Ben çoktan bağladım bile, merak etme, gayet güçlü oldu. <laughs>
Demek ki yeterince sağlam olmamış. <laughs>
Biraz yemek yiyip güçlendikten sonra deneyeyim en iyisi. <laughs>
Dayan Azmi, çok az kaldı.
Bunlar çok ağır patron. Oh. Gelmez olaydım. Böyle piknik mi olur? Bu yorgunlukla yatsam akşam ancak uyanırım.
Duyan da ben hiçbir şey taşımadım sanacak. Hadi bak yine keyifli günümdeyim. Sana biraz daha yardım edeyim. Ne?
Ne kadar da hafifledi anlatamam patron.
<laughs>
Ben de.
Sen de Elif.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Hı?
Mı? <laughs>
Merhaba çocuklar. Siz de mi pikniğe geldiniz?
Aynı soruyu biz de sana soracaktık.
Ne o? Voleybol mu oynuyorsunuz? Biraz ara verseniz iyi olur.
Nedenmiş o?
Çünkü biraz futbol oynayacağız Azmi ile. Ona bir iki teknik öğretmem gerekiyor da.
Oh, Oh, oh.
Önce biz geldik. Oyunumuzun bitmesini bekle.
Önce yemek mi yesek patron?
Olmaz.
Oyunumuz daha bitmedi, anlamadın herhalde.
<clears throat> Tamam tamam, hemen kızma ufaklık. O halde size meydan okuyorum. Cesaretiniz var mı? Yenersiniz, akşama kadar istediğinizi oynayabilirsiniz. Kabul mü?
Bence hiç iyi bir fikir değil bu.
Hı?
Kabul. Benle Ali, senle Azmi.
<laughs>
Ama ben de oynamak istiyorum.
Bir şey de yapmazsan olmaz. Hem sen futboldan anlamazsın ki. Ne? <laughs> Ne? Buradayım Azmi, buradayım. At, at! Gürgen top aldı, fırtına gibi ilerliyor. <laughs>
Gel bakalım.
Sana unutamayacağım bir çalım atacağım şimdi. <laughs> Ne oldu?
Hadi patron, gol olsun lütfen.
Hey! Ha!
Aa.
Gol!
Bunu nasıl yaptı? Oo. Of.
İşte bu kadar. <laughs> Koş Azmi, defans, defans!
Da.
<laughs> Boş kaleye atamadı.
Direkten döndü. Nasıl kaçırırım?
Moral bozmak yok Mehmet. Alacağız bu maçı.
Ali, çok dikkatli olmalıyız. Gürgen gerçekten de çok iyi oynuyor ama başarabiliriz.
<laughs>
<laughs>
Hadi patron, roket gibi bir şut çek. Roket gibi patron. Patron, patron. Topu kaptırdın, gole gidiyorlar.
Hadi.
Gol! <laughs>
Mi?
Gol! <laughs> Yaşasın!
Yaşasın! Gol!
Azmi, şey oldu. Bak dinle. Gerçekten böyle olsun istemedim Azmi.
Eğlenceli bir gündü arkadaşlar. Bunu tekrar yapalım.
Bence de.
Çınar'dan haber gelmedi.
Acaba Gürgen'le karşılaştığımızı biliyor mu? Gidip anlatalım bence.
<laughs> Bu devreler tamam. Şimdi ateşleme sistemini kurmak kalıyor. Ne? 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 <laughs> Yine başardım. <laughs> Galiba atölyemde demek hataydı.
Patron, yine ne icat ettin?
Gök yaran 4210S. Artık vakit geldi. Uzaya gidiyorum.
Ne? Uzaya mı? Nasıl?
Görürsün. <laughs>
Ne oldu sonra?
Maçı 5-4 biz kazandık.
Mağlubiyeti henüz unutamadı herhalde. Baksanıza sesi çıkmıyor.
Belki de pes etmiştir. Gürgen mi? Bir şansımı deneyeyim dedim.
Azmi, saat 3 yönüne kır.
Ne? Saat 3 yönü mü? Patron, saat 3 yönü ne taraf oluyor?
Şu tarafa doğru, şu tarafa. Rumeli Feneri'ne.
O halde biz seni daha fazla meşgul etmeyelim Çınar.
Evet, en iyisi eve gidip biraz dinlenelim.
Ha?
Çocuklar, Gürgen yine pes etmemiş.
Dur tahmin edeyim. Bu sefer saldıracağı yer tabii ki Rumeli Feneri değil mi?
Evet Elif, doğru tahmin. Ancak sinyali biraz geç aldık çocuklar. Çünkü bu defa deniz yoluyla harekete geçmiş.
İsterse uçakla gitsin. Onu bugün ikinci kez yeneceğiz.
Ben hala ne yapacağımızı anlamadım patron.
Azmi, ben yıllardır bir uzay mekiği yapmaya çalışmıyor muyum?
Çalışıyorsun patron.
Halbuki burada hazırı varmış. Baksana şuna. Bir tek motoru ve kumanda merkezi yok. Hem ben uzaya gideceğim hem de İstanbul'un köklü tarihine zarar vereceğim.
Arkadaşlar, aramızda yükseklik korkusu olan var mı?
Niye sordun ki?
Rumeli Feneri tam 30 metre yüksekliğinde de ondan.
Ben aşağıda kalıp sizi korusam daha iyi olur.
Bu sefer başaracağım. <laughs> Bu planım gerçekten kusursuz oldu.
Ben kimseyi göremedim.
Ben de her yere baktım ama yoklar.
Arayın arayın, daha çok ararsınız. <laughs>
Yukarı çıkalım. Ne dersiniz? Bence çıkmasak.
Tamam. Ali sen burada bekle. Etrafı kolaçan et. Biz yukarı çıkıyoruz.
Siz yukarı çıkıp gelene kadar ben işimi çoktan bitiririm. <laughs> Dalga kıran, dalga kıran, hazır mısın? Ne? Dalga kıran, cevap versene. Azmi!
Efendim patron?
Patron değil, yakamoz diyeceksin. Telsizde senin adın dalga kıran, benim adım da yakamoz.
Ha, hazırım. Neydi? Ha, Yakamoz.
İşaret verdiğim an sakın geç kalma, sakın!
Çınar bu defa yanlış alarm mı aldı?
Ben de anlamadım ki. Aa!
Ha?
Birileri beni arıyor galiba. <laughs>
Gürgen yine ne kötülük peşindesin?
Yak canım, ne kötülüğü. Dünyadan sıkıldım, aya tatile gidiyorum.
Aya mı?
Ne sandın? <laughs>
Aa.
Ha?
Hı?
Hı?
Hı.
Ha?
Bu daha başlangıç.
Ben sana gösteririm.
Dalga kıran şimdi.
Ne? Aa, bu da ne?
Bu da ne? Aa, göremiyorum.
Aa, göremiyorum.
<laughs> Beni artık kimse durduramaz.
Bir şeyler yapmalıyım ama ne?
Rumeli Feneri'ni Osmanlı İmparatorluğu Kırım Savaşı zamanında Karadeniz'deki gemileri gözlemek için yaptı. Bu nedenle ışığı çok güçlü.
Düşün. Buldum. Elektrik.
Ne oldu? <laughs> Bakıyorum da hareket edemiyorsunuz. Dalga kıran, görev tamam. Gidiyoruz. Hemen buraya gel. Bu da ne şimdi?
Ha?
Hala doğru dürüst göremiyorum.
Oh.
Ah.
Neden söndü bu? Yıllarca yanan fenerin söneceği tuttu. Çocuklar, <laughs> sadece bir şaka. <laughs>
Hı? Hı?
Ay.
Oy, ay.
Bir yere mi gidiyordun Gürgen?
Ha, bakın yıldız kayıyor. <laughs> Ay, anneciğim.
İşte böyle arkana bakmadan kaçarsın Gürgen.
Azmi, Azmi, sana diyorum Azmi.
Burada Azmi diye biri yok. Tamam.
Azmi, şu gemiyi çabuk kıyıya yanaştır. Çocuklar peşimde, çabuk.
Ben Azmi değilim. Lütfen kod adı kullanın yakamoz.
Gemiyi kıyıya yanaştır. Ben sana gününü gösteririm Azmi. Ay, dalga kıran. Ay.